Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Mavi bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarım üç, üç, üçün katları artı bir. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu model lastik istemeyen bir model. Ee, yani zaten ben anlatırken lastik başlamıyorum ama siz isterseniz lastik uygulayın. Lastik istemiyor genelde. Modelin arka yüzündeyiz. Modelin arka yüzünden modeli kuruyorum. Çok güzel bir model. Çok zevkle öreceğiniz çok güzel bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelin arka yüzünden modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Modelin arka yüzünden iki ilmek ters, bir ilmek düz başladık. iki ilmek ters, bir ilmek düz, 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 iki ilmek ters, kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Modelin ikinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek düzümüz var bakın. İki düz ilmeği şöyle alıyoruz bakın. Öndeki ilmeği bırakıyoruz. Arkadakini bir tane düz örüyoruz. Tekrar yapalım. Bir ilmek ters örüyoruz. Bakın şuradaki iki düz ilmeğe geldiğimizde ikisini bir böyle alıyoruz. Bakın. Öndeki ilmeği çıkarıyoruz. Arkadaki ilmeği bir tane daha düz örüyoruz. Bir ilmek ters. İki ilmeği geldiğimde ikisini bir alıyorum. Öndekini bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir tane daha düz örüyorum. Bir ilmek ters. İki ilmeği geldiğimde alıyorum. Bakın. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadakini bir kez daha düz örüyorum. İki ilmek, bir ilmek ters. İki ilmek düze geldiğimde ikisini bir alıyorum. Böyle bırakmıyorum bakın. Sonra öndeki ilmeği çıkarıyorum. Arkadaki ilmeği bir tane daha örüyorum. Bir ilmek ters.
İki ilmek düzüme geldiğimde ikisini bir alıyorum. Öndekini bırakıyorum. Arkadakini bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmek ters. Bakın iki düz ilmeğe geldiğimde öndekini çıkarıyorum. Arkadakini düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Aynı bakın şimdi ilk sırada yaptığımız şeyi uygulayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek ters örüyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. İki ilmek ters. Modeli tekrar kuruyoruz. Bir modeli bitirdik. Bir düz, iki ilmek ters. Bir ilmek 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 düz, iki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyiz. Çok güzel bir model. Kendini sürekli yenileyen bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek düzümüz var. İki ilmek düzümüzü buradan giriyoruz. Bakın ikisini bir alıyoruz. Öndekini çıkarıyoruz. Arkadaki ilmeği düz örüyoruz. Bir ilmek ters. Tekrar iki düz ilmeğe geldiğimde ikisini bir alıyorum. Örüyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadakini bir tane daha örüyorum. Bir ilmek ters. Tekrar buraya geldiğimde ikisini bir alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir kez daha örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bakın tekrar iki düze geldiğimde ikisini bir alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadakini bir kez daha örüyorum. Bir ters. İki düz ilmeği geldiğimde ikisini alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmek ters. İki ilmeğe geldiğimde ikisini alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadakini bir kez daha örüyorum. Bir ilmek ters. İki ilmeğe geldiğimde bakın. Birini çıkarıyorum. Birini düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Model belli olmaya başladı. Arka sıradayım. Aynı işte aynı tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Çok kolay bir model. Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Modelin arka yüzündeyiz. Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Model iyice belli oldu. Bu sırada bakın inci tanesi gibi çok güzel bir model. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimiz var düz. İkisini bir alıyorum. Öndeki ilmeği çıkarıyorum. Arkadaki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Bir ters. Bakın buradaki iki ilmeğe geldiğimde ikisini bir alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmek ters. İki ilmeğe geldiğimde ikisini bir alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmek ters. Bakın tekrar buradaki iki ilmeğe geldim. İki ilmeği birlikte alıyorum. Düz örüyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters. Buraya geldiğimde iki ilmeğimi bir alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters. Buraya geldiğimde tekrar iki ilmeğimi alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmek ters. Bakın son kez çalışıyoruz. Bu iki ilmeğe geldiğimizde ikisini bir alıyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki ilmeği bir ilmek daha düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Çok güzel bir model. Bakın modelimiz nasıl belli oldu. Ben size şimdi kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Bakın modelimizin ilerlemiş hali böyle çok güzel. İstediğiniz yerde kullanın. Bebek takımlarında, anne yeleklerinde. Burası arka yüzü. Arka yüzü bile değişik bir model oldu. Burası ön yüzü. Bu beraber çalıştığımız parça, ipler birbirine karıştı. Bakın bu beraber çalıştığımız, bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Başka videolarda buluşmak üzere.